Düşünün, 28 yaşındasınız, dünyanın en iyi futbolcularından birisiniz ve bir daha asla futbol oynayamayacağınızı öğreniyorsunuz. Bu, zirvedeyken veda eden bir sanatçının, Marco van Basten'in hikayesi. Onun yolculuğu efsanevi Johan Cruyff'un kendisini keşfetmesiyle başladı. Daha ilk maçında idolü Cruyff'un yerine girip golünü atarak meşaleyi devraldı. Ajax formasıyla 172 maçta 152 gol atarak inanılmaz bir istatistiğe imza attı. Gerçekten de akıl almaz bir başlangıçtı. Avrupa'da adeta bir gol bombardımanı başlatmıştı ve artık herkes bu Hollandalı'yı konuşuyordu. Ama adını tarihe kazıyan asıl an Euro 88 finalinde gelecekti. O vuruş fizik kurallarını hiçe sayan bir sanat eseriydi ve Hollanda'ya tarihindeki tek büyük kupayı getirdi. Bu performansın ardından İtalyan devi Milan bu sanatçı için kapıyı çaldı. Gullit ve Rijkaard ile birlikte Milan'da adeta bir Hollanda rüzgarı estirdiler. İki Avrupa Kupası ve sayısız şampiyonluk kazandılar. Bu süreçte tam 3 kez dünyanın en iyisi seçilen Van Basten, estetik, güçlü ve zeki, komple bir golcüydü. Fakat o zarif vücut acımasız tekmelere daha fazla dayanamadı. O ayak bileği defalarca ameliyat edildi ve son maçına henüz 28 yaşındayken bir Şampiyonlar Ligi finalinde çıktı. O finalden sonra bir daha asla resmi bir maça çıkamadı. 2 yıl boyunca geri dönmeye çalışsa da doktorların verdiği son karar netti. Geri dönmesi imkansızdı. 30 yaşında o acı vedasını yaptığında hocası Capello bile gözyaşlarını tutamadı. Ama ondan geriye kalan etki çok büyüktü. Kısa kariyerine 301 gol sığdırdı. O estetik vole hala dün gibi akıllardaydı. Ama hikayesi hep o keşke ile anılacaktı. Sakatlıklar olmasaydı ne olurdu? Bu sorunun cevabını asla bilemeyeceğiz. Adı Marco van Basten. Futbolu bırakmadı, futbol zirvedeyken onu bıraktı ve geride unutulmaz bir zarafet kaldı. Beğenin, abone olun, bildirimleri açın ve sıradaki efsaneyi yorumlarda siz belirleyin.